Bu videoda sizlerle beraber AirPods dördüncü nesil replikası olan bu kulaklığın detaylarına yakından bakıyoruz. Kutu içerisinden bir kullanma kılavuzu, şeffaf silikon koruma kılıfı, bir adet askı ipi ve son olarak kulaklıkların kendisi çıkıyor. Kulaklığın detaylarına yakından baktığımız zaman tasarımı bu şekilde. Ayrıca alt tarafında Type-C şarj soketi ve hoparlörleri bulunuyor. Üzerinde ise bu şekilde bir durum L E D göstergesi var. Kulaklıkların tasarımını yakından incelediğimiz zaman bu şekilde AirPods dördüncü nesile benzeyen bir tasarım kullanılmış. Ayrıca ucu biraz daha sivri ve silikonsuz yapıda. Üst tarafında ise bu şekilde dokunmatik yüzeyi görebilirsiniz. Gürültü engelleme ve şeffaf mod çalışıyor. Ayrıca bu şekilde özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Tabii ki de burada H iki çipe özel özellikler kullanılamıyor. Ayrıca kulaklıkla beraber arka plan seslerini ve canlı ortam dinleme özelliğini kullanabiliyorsunuz. Daha detaylı videoyu YouTube kanalımda paylaştım. Bu tarz içeriklerin devamı için takip etmeyi unutmayın.